Hanımlar, o kadar size büyük bir karşılama, güzel bir sunum, sonra evde güzel ikramlıklar yaptım. Onu eleştirdiniz, bunu beğenmediniz. Bakalım kaç puan verdiniz, çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Hanımlar, sizin gibi ben de çok merak ediyorum ama kutuları açmadan önce ev sahibimizin tahminlerini almak istiyorum. Gizem, sence en yüksek puan kimden gelecek?
En yüksek puanı Nifşa'dan bekliyorum.
En düşük puan için bir tahminin var mı peki?
En düşük puanı tabii ki de Buse'den bekliyorum.
En düşük puan için Buse dedin ya, hemen açıp tahminin doğru çıkacak mı görelim diyorum, ne dersin?
Buse ile başlamak istiyorum.
Buse'cim, bakalım en düşük puan senden mi gelecek? Hadi kutunu aç bakalım.
Benim sana puanım 1. Evet, girişte bize çok güzel bando takımı tutmuşsun. Zaten bando takımı başlı başına güzel bir şey. Onu her yere götürsen güzellik katar. Biz burada sadece bando takımına puan vermiyoruz.
Keşke sen götürseydin.
Sunumuna gelecek olursam zaten bize çay servisinde boyoz ikram ettiğinde orada da belirttim. Masana baktım. Organizasyon tutmuşsun. Evet, onlar zaten başlı başına güzel parçalar. Biz senin ne kattığına bakıyoruz. Senin zevkine. Daha sonra evine geldiğinde salonunda zaten bütün detayları sundum. Bana bağırındın bağırındın, gold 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 gold, gri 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 bunu aldım. Ondan sonra yatak odan aynı şekilde, çeyizin aynı şekilde yorumlarımı orada yaptım. Tekrar tekrar söyleyip sıkmak istemiyorum izleyicileri de. Mutfağında da aynı şekilde. Benim sana puanım 1.
Gerçekten de ne olursa olsun hepimiz burada bir emek veriyoruz. O kadar şey yaşandı.
Tabii ki de.
Biri hiçbir şekilde hak etmedi.
Ben de dün 2'yi hak etmemiştim.
Ne benim çeyizim hak işte sen gününü oynayan bir insan olduğunu bir kez daha vurguladığın için sana teşekkür ediyorum. Çünkü benim o çeyizime, benim o ikramlığıma, benim o sunumuma, o karşılamama, o enerjime, misafirper hanginizi incittim ya? Senin gibi hanginize zevksizsin sen, öylesin dedim.
Canım sen benim sadece söylediğim bir şey yapıyorsun.
Hepiniz hayır, hayır söylüyorum.
Gün boyu vurdun, aşağıladın, kırdın, parçaladın.
Hiçbir şekilde aşağılamaya hiçbirimiz izin vermeyiz. Ben öyle bir şey yapsam buradaki gelinler izin vermezdi. Bu bir. İkincisi çok yanlış konuşuyorsun. Üçüncüsüne gelecek olursak senin bu tavrınla bu şekilde ben sana gerçekten de çok kırıldım. Ben çünkü hiçbirinize sadece evimi tabii ki de eleştireceksiniz. Ben sadece hepinizi saygı çerçevesinde neden bunu böyle kullandığımı evimi savundum. Sen evini savunurken bana
Canım dalga geçer gibi kıkır kıkır gülüyorsun benim karşımda, aşağılar gibi, buna izin mi verecektim?
evet sadece evet gülerken izin veriyordun, yorumlamada ay puanda mı izin vermemen aklına geldi?
Evet.
Evet.
Evet, çünkü günün bitmişti. Puanlar kutulara girmişti. Ondan sonra gerçek yüzünü gösterdiğin ve tüm izleyicilere de kendini tanıttığın için ben teşekkür ederim. Daha fazla birle daha fazla muhatap olmak istemiyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İzleyiciler de görecek.
Çünkü gerçekten de bir ne olursa olsun o kadar karşılamaya, o kadar ki duruma gerçekten de hak edilebilecek bunu. Sinirden artık böyle seslerim kısılmaya başladı. Ben başka birine geçmek istiyorum. Teşekkürler. Ay dayanamayacağım, sinirleniyorum, sinirleniyorum, gene geliyorlar. Sen davula sadece su koydun, tık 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 yaptın. Ben sana kırmızı halı serdim, bando takımı geldim, bildiğin catwalk mü, mötmök mü yürüyüş yaptık, oynadık ettik. Hiç problem yok. Bir puanı neye verdin?
Her şeyine canım.
Her şeyime bir puan ver.
Evet.
Adalet terzini bir daha şey yap, sen kendi karakterini belli etmiş oldun.
Aynen o şekilde.
Teşekkür ederim.
Bu tartışılacak bir konu. Neye göre, kime göre?
Evet, gördük.
Ben çiğdemimi alabilir miyim? Dün de söylemiştim. O surat ifadene bakarken şöyle çiğdemimi çıtlamak istiyorum. Siz devam edin.
Tabii ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen evimde sana dört dörtlükte sunum yapsaydım sen zaten biri kafanda koyup gelmişsin. Bak çekirdeğini bile hazırlamışsın.
Dün benim evimde çiğdemlere laf ettin.
Evet, evet. Ben Çiğdem diye laf etmedim canım. Üzgünüm. Sen neyi nasıl algılamak istedin? Bu yaptığında da büyük saygısızlık. Gerçekten de teşekkür ederim. Yani saygısızlığına teşekkür ediyorum. Bu kadar da naif bir insanım.
İstersen sana da verebilirim.
Yok, teşekkür ederim. Az, yok yok az gelmiştir, sen yiyebilirsin.
Tansiyonun düşmüştür. Al tuzlu yükselt.
Evet evet, yükselteceğim ben.
Gerçi tansiyonun yükseldi yeterince.
Ben birazdan yükselteceğim, merak etme sen.
Gizemcim iyi misin?
Hayır, iyi değilim. Yani çünkü biri hiçbir şekilde hiçbir gelin hiçbir zaman hak ettiğini düşünmüyorum. Sonuçta bunca insanı burada ağırlıyoruz. Farklı kültürleri birleştiriyoruz. Hepimiz bir emek veriyoruz. Hiçbir şekilde bu emeğe büyük bir saygısızlık. Benim dışında yapılan emek insanlarına da saygısızlık. Bu gerçekten de hala çitlemeye devam ediyor. Hala benim evime saygısızlık yapıyor. Gerçekten de anlamıyorum yani. Bir İzmirli olarak bunu gerçekten de yakıştıramadım.
Bu hafta bir puanı görmeyiz herhalde diyordum ama dün Buse bunun sinyallerini az da olsa vermişti.
Evet, zaten o bir puanı evimde dediğim gibi ona göre dört dörtlükte olsaydı o birle gelmişti zaten. Yine bir verecekti. Çekirdeğini de o biri ben nasıl tepki vereceğim diye hazırlayıp geldi. Bir şey diyemeyeceğim artık. Diyecek çok şey var ama diğer arkadaşlara saygısızlık yapmak istemiyorum.
Dilerim moralini düzeltecek puanlar görürüz. Şimdi kimin kutusunu açalım Gizem?
Aleyna.
Aleyna'cığım sendeyiz. Kutunu açmanı bekliyoruz.
Benim sana puanım
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kızlar ben artık dayanamayacağım.
Neden ağlıyorsun Gizem?
Yani ben o biri hala kabul edemiyorum. Hala orada böyle görgüsüzce yemesi gerçekten sinirlerim bozuluyor ya. Böyle çıt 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 başımın etine. Ne olursa olsun bak, ne olursa olsun ben burada bir emek sarf ettim. Evimi size açtım. Yani o beni ikiye de saygı duyuyorum, anladın mı? Senin zevkin budur, odur, hepimiz birbirimize. Ama biri asla yani bu tamamen büyük bir oyun yani. Senin stratejin başka hiçbir şey değil. Bak sesim kısıldı sinirden.
Gizemciğim, saygısızlık emekten bahsediyorsun. Herkes emek yapmıştı. Tamam, dün bana saygınız yoktu. Yapılan ikramlara da laf ettiniz. Ben bana yapılan olumsuz yorumları kabul edebilirim ama çevreme yapılan olumsuz yorumları asla kabul etmem.
Biz asla çevrene ve ikramlarına yorum yapmadık.
Yok işte sağa sola yaptırmışsın, yok böyle yaptırmışsın, şöyle yaptırmışsın.
Tamam, bunu hepimiz de yapıyoruz. Bu sağa sola yapılan bir yorum değildi. Benim masamda da istedim bu yorumu. Sen madem bunu kabul etmiyordun, benim masamdaki insanlara niye yorum ya? Sen gerçekten de çok değişik bir insansın.
Değişik mi? Kaç gündür senin değişik hareketlerini görüyoruz.
Evet, çünkü madem sen de istenmediğin, sana yapılmasını istemediğin bir insana yapılsın diye masada bastırdın. Evet bak o da bunu buna yaptırmış, bunu buna yaptırmış. Güya onun için çok üzülmüşsün.
Evet.
Çok üzülmüşsün, evet belli. O yüzden benim masamda da aynısını bana yaşatmaya çalıştın. Sen gerçekten de seni aslında vicdanınla baş başa bırak.
Sen benim vicdanımı bırak da puanlara bak canım. Aleyna, ister misin canım?
Yok, teşekkür ederim, ben almayayım.
Tamam, ben yerim.
Aleyna'nın yorumunu alabilir miyim? Birden dolayı konuşamadık neden 2 verdiğini.
Tabii ki de en başından beri nasıl puan vereceğimi aslında yansıttığımı düşünüyorum. Karşılaman güzeldi, ona puan verdim. Yemekte bize farklı bir konsept yansıtmaya çalıştığını beğendim. Onun haricinde işte ufak tefek şeylerde 2 puan vermeyi düşündüm. O şekilde 2 puanımı verdim.
Arkadaşı 3 verdin, bana 2 verdin. Arkadaşın sadece sulu. Bak artık arkadaşın diyorum, hani ismen bile hitabet etmek istemiyorum. Çünkü ona saygımı bozmak istemiyorum. O arkadaşın sadece sulu davulu vardı, kiraladığı elbiseler vardı. Ondan sonra aynı şekilde sunum masamızda zaten benziyordu. Onun sadece gold detayları var diye mi ona 3 verdin, onu merak ediyorum.
Evet, evlerimiz benzediği için ben o şekilde daha sevdiğim için onu 3 verdim. Sana 2 verdim. Dediğim gibi sabahtan beri de yaptığım yorumlardan zaten şöyle boş yorumlar yaptığımı da düşünmüyorum. Yatak odanı beğenmedim, mutfağını beğenmedim. Salonda da genellikle bir kasvet dolu bir hava vardı. O yüzden puanını kırdım. Ama karşılamana tam olarak 1 puan verdim. Diğer 1 puanı da yarım yarım verdim.
Yarım yarım. Evet, çok güzel. Ben valla şu an düşündüğüm tek şey Görmüş olduğunuz iki gelin de başından beri bence beni rakip görüyordu. Başından beri beni rakip Evet, rakip gördükleri için hakkaniyetli bir puan olduğunu düşünmüyorum.
Rakip görmüyorum. Rakiplik bir evin yok.
O karşılamaya, o çeyize, çeyiz dediniz.
Benim de çeyizim tamdı.
Bulgaristan göçmeni de kiralık getirmiş, hiçbir şey yoktu. Erzurum'du yoktu vesaire. Neyse bunları tekrar tekrar konuşmak
Bir dakika Gizemciğim,
Hayır, bir dakika, ben de
istemiyorum.
top bana da geliyor.
karışacağım orada.
Şöyle bir şey söyleyeyim sana. Kına gecemde biz çok eğlenmiştik. Sizlerle de eğlenmek adına benim için anısı olduğu için tekrar ekranlarda göstermek istedim. Rakip olarak diyorsun. Bence sen asıl beni rakip olarak gördün. Dün de bunu göstermiş oldun zaten.
Evet evet.
Haksız yorumlarınla.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Evet, herkes emek veriyor.
Evet, evet.
Herkese saygım sonsuz.
Şimdi, evet,
Şöyle.
Tamam, ben konuşmak istemiyorum.
evet ben gel, evet bence de konuşma.
Puanım konuşuyor zaten.
Lütfen rica ediyorum, o çekirdeği de bırakırsam ben çok rahatsız oluyorum. Gerçekten de rica ediyorum. İnsanca rica ediyorum. Gerçekten, gerçekten rahatsız oluyorum ama ya. Bak gerçekten kimsenin ağlım. Yapma ya, Allah aşkına yapma. Bak sinirleniyorum. Bir almış orada bir de hala çit çit anlatırken de çitliyor ya. Böyle bir şey, böyle bir saygısızlık olur mu ya? Zaten emeğime saygısızlık yapmışsın, ona saygısızlık yapmışsın. Hala orada çitliyorsun ya. Bu kadar mı gamsızsın arkadaşım sen ya? Her gittiğin eve böyle mi yapıyorsun ya?
Her gittiğim eve böyle yapmıyorum. Saygısızlık gördüğüm her ortamda, eleştirildiğim her ortamda, adaletsiz
Ben senin evinde kalkıp da saygısızlık hiçbir şey yapmadım, anladın mı?
davranıldığım her ortamda tepkimi gösteriyorum.
Kabul etmiyorum yani. Hiçbir şekilde.